Ölümsüzlüğü futuristik bir akımla inceleyecek olursanız ilk karşınıza çıkan ölümsüzlük modeli organik ölümsüzlük. Yani insanın hala insan olduğu. Bizlerin sadece bazı genetik projeler, bazı hastalıkların ortadan kalkması nedeniyle insanın bayağı yaşlanması. Ne demiştik ilk bölümde? Futurizmin ikinci en büyük özelliği neydi? Moore yasası. Moore yasasını oturtalım mesela buna. Eğer biz sadece geçen yüzyılın başında birkaç aşı bularak, birkaç ilaç geliştirerek, beslenmemize biraz daha dikkat ederek, bazı hastalıkların önüne geçerek, içme sularını mesela daha temiz kılarak 30 olan bir hedef yaşı 80'e çıkarttık değil mi? Şimdi bunu Moore yasasına oturt, o zaman şimdiki nesilde, şimdiki tıpla muhtemelen bir 140 yıl yaşayabilecek insanı tasarlayabilir. Yani organik ölümsüzlükte dikkat ettiyseniz bilgisayar, teknoloji bunlar gündem değil. Bizim sadece tıbbımızı ilerletmemiz, genetik projelerimizi ilerletmemiz, hastalıkların önüne geçmemiz gibi zaten yapmaya başladığımız şeyleri çok daha hızlı yapmayı varsaydığımız takdirde elde edeceğimiz bir çok uzun yaşam bu. Bunda hiçbir zaman ölümsüzlükten bahsedilmez. Çünkü her seferinde o insan ırkının yapabileceği bir maksimum yaş olacaktır. Hani belki de 5000'dir bu onlar için. Sonra bir başkası gelip bunu belki bir gün 10.000 yapabilir. Ama mutlaka bir sınır vardır bunda. Dijitalde böyle olmayacak çünkü. Organik ölümsüzlükte yani esas konuşulan konu şu, mesela bizim kim olduğumuza dair etik bir tartışma yok. Çünkü zaten bedenlerimizin içindeyiz biz. Ve çok yaşlanıyoruz. Ama bu tarz ölümsüzlükte konuşulan ahlaki ve etik kavramlar ne? Dünya nüfusu ne olacak? Bu kadar insan işsiz ne olacak gibi sosyolojik şeyler felsefenin konusu oluyor. Değil mi? Şimdi hepinizin aklına gelmiştir bu. Gerçekten de şu an dünyadaki herkes 500 yıl yaşasa işsizlik ne olur? Ekonomi ne olur? Yani dikkat ederseniz biz bu bölümde sadece insanoğlunun birkaç genetik değişmeyle çoktan yapmaya başladığı ömrünü uzatmanın futuristik bir şeyini anlatmıyoruz biz burada. Medeniyet dediğimiz şey temelinden sarsılacak. Şimdi mesela 500 yıl yaşayan adam sizce kaç yıl askere gidecek? Ya da kaç yıl bekleyecek emekliliği için? Yani bugün üstüne inşa edilmiş olan sistem kökünden değişecek. Bu tarz bir ölümsüzlükle. Ve genellikle yaşanan bütün ahlaki tartışmalar da şu yönde. Birincisi sayımız çok artacak. O yüzden katliamlar da çok olacak. Savaşlar artacak. O yüzden böyle gelişmeler yapmamalı diyorlar bazı etikçiler. Bunlara etikçilerin verdiği cevap da şu. Bunun sınırının nerede başlayıp bittiğini asla çizemezsiniz. Yani belki de penisilin bulunması da bu anlamda bu kadar tehlikeli bir buluştu. O yüzden şu temel ahlaki felsefeyi geliştiriyorlar ve bu organik ölümsüzlükle ilgili şu an dünyada yapılan bütün genetik çalışmaların önünü açan ahlaki tartışmadır.
Biliyorsunuz eskiden embriyo yapıyorduk, yok etmek zorundaydık. Embriyoyu yaşattık. Şu an Çin'de AIDS'e doğuştan bağışık olan insanlar var. Bakın biz size burada falcılık yapmıyoruz. Zaten dünyada var olan bir şeyin teknolojisinin yakında cep telefonu gibi hepimizde olacağından bahsediyoruz. Organik ölümsüzlük dediğimiz şey bu. Çoktan başladı bile. Ve kesinlikle o ahlaki tartışmada vurgulanan şey şuydu. İnsanların acı çekmesini engelleyen, hastalıklarını ortadan kaldıran, onların yaşam kalitesini arttıran hiçbir şey yanlış sayılamaz. Tam tersine insanlığa böyle bir şey vermek varken bunu yapmamak ahlaken kötüdür dediler ve bütün bu şeyler başladı. Ve ben kendim bu ahlaki felsefeye de katılıyorum. Aksi takdirde çünkü çizginin nerede başlayıp bittiğini bilemezsiniz. Şimdi diyelim ki şöyle düşünün. Ya siz mesela bunama için geliştirdiğiniz bir ilaç yan etki olarak o insanın hayatını 500 yıl uzattı. İnsanlara vermeyecek misiniz bu ilacı yani? Buna kim karar verebilir? Buna insanın kendisinden başkasının karar vermeye hakkı var mı? Bu çok ciddi. Yani kesinlikle yani şu yargı yok. Ha bir organik ölümsüzlükte sayımız çok olacak falan değil. Sayımız çok olmayının önüne geçmenin metodu doğum kontrolü ve sayımızın azalacağı. Dikkat ederseniz gelecekle ilgili çekilen filmlerde hep öyledir. İnsanlar ölümsüz olmakla birlikte hiç çocuk yapmamaya başlamışlardır ve genellikle sayıları giderek azalıyordur. Böyle olması daha muhtemel. Lütfen bazı Hollywood filmlerinin sizi öteki türlü kandırmasına izin vermeyin. Bu birincisi. İkincisi, size zaten halihazırda yaptıkları bir şeyden bahsetmek istiyorum. O da gene Michio Kaku'nun bununla ilgili çok güzel bir röportajı var. Şimdi biz organik ölümsüzlükten bahsediyorduk, bahsediyorduk, bahsediyorduk. Frankenstein romanı da aslında organik ölümsüzlüğün belki de futuristik ilk eseri olabilir. Ama şu an bizim ölümsüzlükle ilgili, organik ölümsüzlükle ilgili çok ciddi çalışmalarımız var. Ve bunların hepsinin temelinde Michio Kaku'nun dediği gibi genom projesi yatıyor. Ve ben size gene kendi hayatımdan genom projesinin bendeki Moore etkisini anlatayım. Ben Tıp 1 Fakültesini kazandığımda yıl 99'du. Bizim genetik hocamız geldi, siz ismini biliyorsunuz, söylemeyin sakın. <laughs> Bizim genetiğin başındaki kadın geldi ve dedi ki genom projesini başlattılar, 5 yıl sonra bitecek dedi. Ve ben birinci sınıfın daha birinci dönemi bittiğinde genom projesi bitmişti. Moore yasasına bakın, çok büyük bir örnek bu. Bu Moore yasasının bize getirdiği bilimsel büyümeyle birlikte şu sorunun cevabını bulabiliyoruz biz artık. Genom vardı elimizde, uzun zamandan beri var. Artık konnektom projesiyle uğraşıyoruz. Genomu mesela çok eski bir medeniyetin yazıtlarını çözdüğünü düşünün. Öyle bir şey bu. Yani artık insanoğlu genomu buldu, evet.
Çok eski haber ama dikkat ettiyseniz daha hayatlarımıza çok büyük etkileri getirmedi. Mesela kanseri yendik mi? Ya da mesela AIDS'in önüne geçebildik mi? Geçtik. Çinliler geçti. Anlatacağım orayı. Bu genetik şifrenin ancak kullanışlı hale gelmesiyle çok büyük bir sıçrama olabilir. O da ne? Gene Moore yasasının küçülecek, ucuzlayacak yasası. Çok yakın zamanda hepimiz genomlarımızı zaten bilekliklerimizde taşıyacağız. Diş fırçalarımız belki de günlük genom analizlerimizi yapacaklar. Bu sayede belki de genomunuzda kansere yatkın bir hücreniz tespit edilirse evinizin yapay zekası da zaten bir yazılım olan robotunuza gözükmenizi isteyebilir. Gene Moore yasasını kullanacak olursak bu belki de 100 yıl değil 30 yıl içerisinde olacak olan bir şey.
Boşuna mı tıp okuyoruz hocam?
Yani o konuyla ilgili bir videomuz olacak. Şu an dünyadaki mesleklerin %90'ı gelecekte yok olacak arkadaşlar. Ama buna sevineceğiz. Çünkü bu sayede biz mağara çağından uzaya çıktık. Yani şimdi ateş bulunduğunda da muhtemelen o kocaman adamların hepsi hani aman ha yaratıklar gelip bizi yemesin diye bekleyen adamların hepsi işsiz kaldı. E ne oldu, hani medeniyetin sonu mu geldi? Ben bu bakıma Kasparov'un sözünü söyleyeyim ben size burada. Doğrudan kendisi şöyle söylüyor. Gelecekte makinelerin bizim için neyi yapabileceklerinden korkmayın. Yapamayacaklarından korkun. Ancak onlar kendilerini aşarsa biz de onlarla birlikte var olmaya devam edeceğiz. Şimdi eskiden genomumuz vardı. Yani Mısırlıların alfabesine sahiptik. Ama mesela bu Mısırlıların kültürünü bildiğimiz anlamına gelir mi? Gelmez. Onun için yazıtlar bulman lazım. İşte genom projesinin ucuzlaması, herkesin yapması ne demek? Bu sefer elimizde bir de Mısırlılar için binlerce yazılmış kitap olduğunu düşünün. Herkesin kendi kişisel günlüğü. Yani bu üst üste binmelerin bize böyle bir avantajı olacak. O yüzden Michio Kaku'ya göre ilk önce ulaşılacak olan ölümsüzlük, organik ölümsüzlük, temelinde genom projesinin ucuzlaması, yaygınlaşması ve çok büyük bilgisayarlar tarafından da çok büyük meta-analizlerle işte o çok uzun süre yaşlanmadan, hasta olmadan yaşayacak olan insanın genetik şifresinin kırılması yatıyor. Ve bunun ilki Çin'de yapıldı bile. Bu bakın tam şu an biz futurizmin 3 tane ana kuralına uymuş oluyoruz. Hiç kalp krizi geçirmeyen insanları bir anda bir yazılım tak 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 onlardaki hangi genlerin üst üste bindiğini bulacak. Tam tersine erken yaşlananlarınkini de bulacağız. E ne etti bu size?
Ölümsüzlük.
Ölümsüzlük. O yüzden şu an ciddi anlamda insanoğlunun çok uzun yıllar hasta olmadan, yaşlanmadan yaşayabileceği şekilde tasarlanacağı bir dönemdeyiz. Bunu bilin. Bunun tekrar ilk sezonda söylediğimiz gibi temel prensip neydi? Yapılmış mı dünyada bak? Evet yapılmış. Çinliler şu an bizden üstün bir insan yarattılar. Şu an bütün dünyayı bir anda AIDS virüsü infekte ederse sadece o Çinliler hayatta kalacak. Doğal seleksiyon. Yani insanlık o tıpkı X-Men'deki gibi mutasyonlarla değişecek. Bu şu an günümüzde olan bir şey. Çoktan başladı. <laughs> Arkadaşlar bugün daha devreleriniz çok yanacak bu.
Hocam.
Daha yani
<laughs>
<laughs> bu daha ısınma turları bunlar.
Hareketi.
Bak buna ihtiyacımız var. Bakın arkadaşlar, şap sesinden sonra 3
Evet. Ölüm sessizliği. 2.
3, 2, 1, kayıt. Tamam, güzel soru sordun diye bundan sonrakilerin hepsini sen soracak değilsin.
Evet.
<laughs>
Özür dilerim. Benim gerçekten aklıma sorular geliyor o yüzden.
Kayıtta mıyız hala?
İnanamazsın, kayıttayız.
Vay! <laughs> Süper. Burada Ozan bu ne yapsın? İnanılmaz süper sorular, bunları çok güzel kullanacağız ama işte montaj. İlker'cim yapacak monitörün 5 tane var.
Hadi bak.
Şey var.
Sor, çok güzeldi.
Bir de
Zaten bunun
Kayıtta
yüksek ses.
cevabını
mıyız artık?
Şu an
cidden merak ediyorum.
Yüksek ses
kayıttayız.
Yaptık mı bunu?
diyaframla blö diye çıkacak.
Bunu aldık ama biz de konuşuyoruz orada.
Şşt, evet Ozan.
İşte bunları kontrol edemeyiz, anladın mı? Bak çok geçerli bir sebep bu.
<laughs>
<laughs> Bunun üstüne çıkamazsın.
Hiç okumadım ben. Bayağı
Arkadaşlar kayıttayız artık ve kesinlikle arkada hiçbir sesin olmaması lazım.
Aynen. Lütfen yapay zeka olmuyor ama.
Tamam. Ama konu başlığı ölümsüzlük mümkün mü?
Yapay zeka bayağı bizden. Nasıl?
Mümkün mü yoksa?
Pardon, çok özür dilerim.
Ciddiye aldım ama.